Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir burç videosuyla karşınızdayım. Bu videomda 2023 yılı için Koç burcu yıllık burç yorumunu paylaşıyorum. Koç burcu yıllık burç yorumu. Eski şeylerin artık sona geldiği bir zamandasın. Eski olan hiçbir konuyu artık günümüze taşıma. Daha parlak ve daha ışıltılı bir şey sana doğru geliyor. Ama sen hala geçmişin sana acı veren yönleriyle hesaplaşıyor olabilirsin. 2012 senesinden beri cevap alamadığın her şeye cevap buluyorsun. 2023 Koç burcu haritasında güçlü bir Venüs olacak. 2023'te özellikle yılın ilk yarısında aşkta sayısız fırsata işaret ediyor. Yılın ilk yarısında Koç burcunda evlenmeyi planlayan veya birine evlenme teklifi etmeyi düşünen herkes için iyi bir zaman olacak. İkinci çeyrekte Haziran sonrası ilişkilerinizde olgunluk getirecek. Koç'un bu süre zarfında dikkate alması gereken tek durumu üçüncü bir tarafın etkisinden kaçınmaktır. Partnerinizle aranıza başka birinin girmesine izin verirseniz ani bir bölünme veya yol ayrımına gidebilirsiniz. Bu yıl çok eski bir aşkın canlanması söz konusu olabilir. Plüton 2018'den beri kariyer evinizden sosyal çevre ve arkadaşlık evinize geçecek. Birkaç ay burada kalıp tekrar yine kariyer evinizdeki son hak edişlerinizi almanız için geri dönecek. Bu Plüton size gücünüzü topluluklardan ve toplu işbirliklerinden alacağınızı gösterecek. Kendinizi yeni topluluklara ve ya da kolektiflere, önemli yardım kuruluşlarına birden liderlik ederken bulabilirsiniz. 2017 senesinden bu yana kariyerinizle ilgili bir takım haksızlıklar ve zorluklarla savaştınız. Şimdi Satürn 12. eve geçişi sizi kuyudan su içme zamanı geldiğini söylüyor. Bu durum artık sizi 2026 senesine hazırlayacak. Satürn Koç burcuna girecek ve kendinizi tamamen ispat ettiğiniz bir zaman olacak. Yönetici gezegeninizin Mars'ın İkizler Burcu'nda gerilemeye başlarken yeni seneye girişiniz sanki sizleri bir şeylerin engellediği hissi veriyor olabilir. Yapılacak çok iş var ama sizin yapacak asla haliniz yok duygusunu yaşıyorsunuz. Bunun için endişelenmekten vazgeçin. İyi haber, 14 Ocak sonrası işler yoluna geçecek.
Kardeşlerinize sahip çıkarak veya kısa seyahatler yaparak enerjilerinizi değiştirebilirsiniz. Bu yıl çok fazla heyecan ve çok fazla fırsat var. Bunun ne kadarını keşfedip ne kadarını başarabilirsiniz size bağlı olacak. Ben bir noktaya kadar sadece size doğru zamanlama yapmanızı söyleyebilirim. Gerisi yeteneklerinizdir. Venüs 20 Şubat sonrası sizin burcunuzda ilerleyecek ve muhteşem bir şekilde size harika getirileri olacak. Bunu kullanın. Dünyaya açılmak istiyorsanız ya da küçük bir işletmeniz var, bunu büyütmek istiyorsanız bu mucizevi etkiler sizlere getirecek en gösterişli ve en çarpıcı ayınız Mart ayı olacak. Bu sefer doğum günü ayınız olduğu için değil, Güneş Koç burcuna geçerken sizin burcunuzda yaşayacağınız ilk yeni ay olacağı için olacak. Zirveye çıkıyorsunuz. Venüs ve Jüpiter kavuşumu ile birlikte bir şeyleri artık büyütmeniz gerektiğini fark edeceksiniz. Abarttığınız şeylere dikkat edin. 23 Mart Plüton kısa bir süre Kova burcuna geçiş yapacak. 7 ay boyunca süren Mars İkizler yolculuğunda artık son buluyor ve Mars Yengeç burcuna geçiyor. Uğradığınız haksızlıklar ya da hukuksal işlemlerden beklediğiniz sonuçları alıyorsunuz. Bu yüzden işlerinizi planlarken 24-29 Mart arasında çok fazla hedef olmamaya ve sakin kalmaya özen gösterin. Bu arada yaşananlar ve gelişen olaylar için acele kararlar vermeyin. Kendinizi sizin burcunuzda gerçekleşecek olan 20 Nisan'daki 29 derece Koç burcundaki güneş tutulmasına hazırlayın. Nisan zamanında işlerin nereye gittiğini ya da ne olduğunu pek anlamayabilirsiniz. Tutulma enerjisinin olup bitmesi gerektiğini hatırlayın. 21 Mart'ta 0 derece hem Koç yeni ayı hem de 20 Nisan'da 29 derece güneş tutulması olacak. Bu durum koçlar için çok radikal ve hızlı değişimlere işaret edecek. Mayıs ayı mali durumun iyileştiği ve para kazanmaya başladığınız bir zaman olabilir. Jüpiter Boğa burcuna girip uzun zamandır para evinizde olan Uranüs ile güçlü bir etkileşime giriyor. 20 Mayıs sonrası taşınmak, yatırım yapmak gibi kararlar içine girebilirsiniz. Hatırlatmak isterim ki 21 Nisan 15 Mayıs arası Merkür gerilemesi olacak. Burada kendinizi daha kontrol etmeye ve gelişen süreçleri iyi araştırmaya Araştırmayı seçin. Belki yurt dışına taşınmak, yer değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Belki bunu ortağınız, eşiniz istiyor. Tüm planlar değişim göstererek adeta yurt dışı kapıları açılıyor. 16 Ağustos Aslan Burcu'nda bir yeni ay yaşayacaksınız. Bu dönem hayatınıza girecek insanlar çok tanıdık gelecek ve onlarla duygusal şeyler yaşamaya doğru ilerleyebilirsiniz. Çünkü bu dönem tanıştığınız kişiler size daha önce onu tanıyormuş gibi hissi verecek. 23 Ağustos Başak Burcu'nda Merkür gerilemesi yaşamanız, çalışma hayatınızda yeni adımlar atacağınızı ve çalışma arkadaşlarınıza bazı gerilimleri yönetmeniz gerekirken çalışanlarınız varsa onların işten ayrılmaları ile ilgili konularla uğraşabilirsiniz. Bu dönem özellikle sağlığınıza ve stresinize çok dikkat edin. Bazı şeyler gecikebilir. Her şey her an birden olmaz. Bazı durumları daha farklı yönde ilerletmeyi seçin. Hatta bazen geri plana çekilmek ve her an her şeyi sizin yapmanız gerekmediğini görebilirsiniz. Yaz aylarında yurt dışında mutlaka dil eğitimi almak veya kendinizi geliştirme konusunda imkanlarınız dahilinde alacağınız eğitimler sizi yükseltecek. Ekim ayı en güçlü ve en söz sahibi olduğunuz zaman olacak. Yönetici gezegeniniz Mars, Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Geleceğe yönelik tüm kararlarınızı hayata geçiriyorsunuz. Neyi eksik hissediyorsan artık bu eksikliklere yürümeyeceksin. Daha finansal olarak güçlü ve özgür yola devam ediyorsun. 20 Ekim evlilik, ortaklık ya da ilişkiler evinizde Güneş ve Merkür kavuşacak. Eski bir ortağın ya da bir partnerin senden bir konuda özür dileyebilir. İlişkiler konusunda en haklı olduğun dönem belki de Ekim ayı olacak. Yılın sonuna kadar bu kadar kendini bulmuş ilerlerken 28 Ekim Cumartesi günü 5 derece Boğa burcunda bir ay tutulması olacak. Bu dönem artık birikim yaptığın paran ya da almak istediğin yatırımların ile ilgili önemli bir adım atacaksınız. 20 Kasım sonrası yurt dışı planlarınız aktifleşiyor ve bu kapınız tamamen açılıyor. 2024 yeni bir ülkeye yerleştiğiniz zaman olabilir. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Videomu beğendiyseniz beğendi yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Başka burç videolarında görüşmek dileğiyle.